Evet arkadaşlar, gece saat dört şu an ve biz yarın Antalya'ya
Şu an gidiyoruz Antalya'ya. Yarın oldu anneciğim.
Niye gece?
<laughs> Evet arkadaşlar, Elif Sinem iftar saatinden bu saate kadar uyudu ve uykusunu aldı. Yani Elif Sinem saat yedi buçukta uyudu. Şu an saat dört. dörtte uyandırdım. Yani kaç saat uyumuş oldun Elif Sinem? sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, dokuz saat uyumuşsun Elif Sinem. sekiz buçuk saat uyumuş arkadaşlar Elif Sinem. Gayet de uykusunu aldı. Yolculuk boyunca da uyuyacağına inanıyorum. Çünkü arkaya yatak hazırlayacağız Elif Sinem ve Egemen'e. Hala esniyor. Ayıl artık Elif Sinem. Valiz hazırlıyoruz arkadaşlar. Antalya'ya gidiyoruz. Malum bayram tatili ve ara tatil birleşti.
Sıkıntı yapıştıralım mı?
Hadi sticker yapıştıralım öncelikle Elif Sinem'le valizimizi süsleyeceğiz. Aşağı düştü anneciğim. Elif Sinem'le şimdi şöyle yapalım. Valiz temiz bu arada arkadaşlar. Her yerini sildim. O yüzden gönül rahatlığıyla yatağa koyabiliyorum. Elif Sinem'e bu sarı valiz çok sade geldi. Şimdi şuraya gel anneciğim sen. Şuraya gel. Şimdi süsle bakalım hadi güzellikler kat şu valizimize. Ben de yapmak istiyorum. Cımbız vereyim mi? Cımbızla sökmeyi seversin sen. Bakayım onun şekline. Dur anneciğim, valiz şöyle. Şöyle. Aa, bunun üstüne yapışmış birkaç tane. Bunu açman lazım. Aa, tamam. Bakalım. Aa, yapışmadı anneciğim.
Bunlar olmuyor.
O zaman biz ne yapalım biliyor musun? Sweet. Bunu ilk ben yapıştıracağım. Şöyle yapıştırdım. Az daha aşağı yapayım. Bunlar düşebilir ama yolculuk boyunca. Ay çok güzel bu kalp. Ama bunlar yapışmıyor. Yapışmıyor ki anneciğim ya.
Birazcık bekleyin ya.
Bak bu tırtıklı olduğu için yapışmıyor. Bence sen sticker'ını harcama. Neyse böyle birkaç tane olsun Elif Sinem için. Şimdi valizimizi açıyoruz. Ben ön hazırlık yaptım. Aa, ters mi yaptım? Doğru mu yaptım? Evet, açalım bakalım valizimizi. İşte bu kocaman, içine Elif Sinem bile sığabilir. Elif Sinem seni içine alalım gel.
Kokusu çok kötü, girme.
Kokusu. Valizi yeni aldım. Videosunu çekmek nasip olmadı. Alışveriş, a, neydi? Tatil alışverişi vlog çekecektik. Olmadı, yetiştiremedik ama bu valizi o zaman almıştım. Şimdi arkadaşlar bunlar benim kıyafetlerim. Bunlar Elif Sinem'in kıyafetleri. Burada babamızın kıyafetleri var. Abimizin kıyafetleri nerede? Ah Egemen ah. Getirmemiş, görüyor musun kıyafetlerini?
Abim duyuyor şu an.
Duyuyor mu şu an? İyi hadi duysun bakalım.
Hadi bakalım yerleştirelim. Şunu da göstereyim. İşte böyle iki tane organizerimiz vardı. Burada Elif Sinem'in mayosu, Egemen'in mayosu. Burada çorapları Elif Sinem'in, hepsinde de hayvanlar var. Sonra Ahtaç buraya gelmiş. Burada işte Elif Sinem'in, Egemen'in iç çamaşırları. Burada da arkadaşlar şunları göstermek istiyorum. Böyle küçük küçük çantaların içine, bunun içine ilaçlar ve kremler, güneş kremini koyduk. Bunun içine Elif Sinem'in tokalarını koydum. Bunun içine de ekstra ne koydum Elif hatırlayamadım. Dur bakayım. Bunun içine de ha, Elif Sinem'in tarağını, ağrı kesici, ıslak mendil falan bunları koymuşum. Burada gözlüklerimiz var. Elif Sinem'in güneş gözlüğünü aldım. Bak bakayım Elif, bu seninki mi? Bakayım. Bu Egemen'in ve babanın gözlüğü. Elif Sinem'in gözlüğü ve benim gözlüğüm bunda. Elif Sinem seninki bunun içinde. Şu da benim gözlüğüm. Koy bakalım içine. Sağlıklı olan gözlüklerden aldık. Güneş ışığından korumalı. Kuzucuklarımın gözleri için.
Benimki mavi ekran olarak.
Ama şey, mavi ışık koruma diyor. Şey, e, evet mavi aynalı. Şimdi bunun içinde de diş macunlarımız ve fırçalarımız var. Önce bunları buraya bir koyalım. Valizin, önceki valizlerim bu şimdi yeni nesil valiz. Önceki valizlerin buralarında cep olurdu. Bizim eski valizde de vardı öyle cepler. Ay bu çok ağır. Bunun içinde şurup falan var. Güneş kremi var. Şimdi açalım arkadaşlar. Şunun içini şöyle bir yerleştirip gelelim Elif. Ne dersin? Böyle iki bölme, bir taraf Elif ve benim, bir taraf abinin ve babanın. Hadi bakalım yerleştirelim.
Burası abim ve babamın. Burası da bizim. Şimdi kapatalım.
Dur anneciğim, şu boşluğa şunları koyalım. Malzemelerimizi koyalım. Çok düzenli ve çok güzel oldu bence. Bunu da buraya koyduk mu? Gözlüklerimizi de şöyle koyalım. Diş macunu, diş fırçası şöyle. Bir tane de bu senin gözlüğün.
Bunun üzerine koyamıyor muyum? Bunun üzerine koyamıyor muyum?
Kapatalım anneciğim burayı.
Bunun, bunun üzerine koyamıyor muyum?
Kapatalım.
Anne.
Efendim?
Bunun üzerine
Yok anneciğim, bura üstüne kapanacak. Hadi kapatalım bakalım. İşte arkadaşlar burası babamızın bölümü. Burası da Elif'le benim bölümüm. Hadi kapatalım, bana yardım et Elif.
kapat.
Şöyle şöyle. Hop. Yalnız valiz aşağı düşecek. Kalpli valizimiz. Kalpli sarı valizimiz. Tamamdır. Hadi kapatalım Elif. Sen oradan, ben burada. Oo, ortada buluşalım. Valizimiz hazır arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bu küçük valize. Bunun içine de Elif Sinem istediği bebekleri koyacak. Video malzemelerimizi koyduk. Gel bakalım Elif. Bir tane hikaye kitabı koyacağız. Şu hikaye kitabı Elif Sinem'in. Al bakalım anneciğim. Onu mu koyacaksın? Onun saçı düşüp kayboluyor ama.
Hı.
Hangi bebeklerden koysak? Bir tane de bundan koyalım.
Ken.
Ken koyalım.
Sen işte seç hangilerini istersen. Deniz kızını mutlaka koy çünkü denize gidiyoruz. Lol bebekleri de koymamı ister misin? İstemiyor musun lol bebekleri? Aa, anneciğim ne olmuş onun saçına? Bakalım bakalım arkadaşlar, gece olduğu için sakin konuşuyorum o yüzden. Bakayım şu var. Ah bu ne? Olmaz. Sporcu Barbie ister misin? Onu mu istiyorsun? Tamam onu da koy. Tamamdır. Başka?
Yeter.
Kokoş Barbie falan koymuyorsun değil mi? Şu var bir tane de. Bunu da koyalım mı?
Bir tane de şunu.
Elif yavaş. Hah, o olmazsa olmaz. Elif Sinem yanından ayırır mı hiç onu? Tamam bu kadar yeterli. Barbie'lerimizi koyduk. Etkinlik yapacağımız boya kalemlerimizi, kağıdımızı, defterimizi koyduk. Hikaye kitabımızı koyduk. Birkaç tane yeni kanalımız için, burası biraz e, üç yaş grubu çocuk için kanalımız var. O, o kanalın video malzemelerini koyduk. Elif Sinem şimdi Barbie'lerini de koydu. Kapatalım. Bu valizimiz de hazır. İşte bu arkadaşlar. Valizimiz hazır. Elif Sinem. Ayrıca biz şey de hazırladık. Ee, ben Elif Sinem uyurken hazırladım. Böyle bir tane ayıcıklı çantamız var. Getireyim mi Elif? İçine e, abur cubur yiyecek falan koyduk yolculukta. Elif Sinem için, abisi için. Bakalım bakalım. Önce Mersin, oradan Antalya'ya geçeceğiz arkadaşlar.
Antalya'dan da.
Antalya'da da bir sürprizimiz olacak. Eğer bulabilirsek, adresine kadar buldum. Ee, nerede oturduğunu biliyorum. Mahallesini, evini, her yeri biliyorum. <laughs> Araştırdım ve buldum. Deli Mine'nin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Hem tatil yapacağız hem Deli Mine ile buluşacağız. İnşallah dua edelim. Hep birlikte siz de dua edin. Bizimle video çekmeyi kabul etsin arkadaşlar. Elif Sinem en büyük hayalini gerçekleştireceğim. Hatta rüyalarına girmişti arkadaşlar. Elif Sinem Deli Mine ile tanışmak istemesi. Hadi inşallah nasip olsun. Elif Sinem'in şu mübarek ayda sevdiği bir kişi. Ee, bir bayram hediyesi olsun Elif'e. Ne dersin Elif? Elimden geleni yapacağım anneciğim. Söz. Diğer videolarda.
Evine hiç slime oynamamış ya, hediyesi olarak slime götürebilir.
Evet, Abdü'yle buluşacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, ziline basmayı,
Yolculuk devamındaki tüm etkinliklerimiz sizlerle birlikte olacak. Söz veriyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.